Merhaba arkadaşlar, yine bir bulaşık makinesi videosu çekiyorum. Bu kaçıncı oldu bilmiyorum. Evet, bundan önce sigorta attırma e, sorunumuz vardı. Fişten olduğunu tespit ettik ve fişi değiştirmiştik. Aradan çok da geçmedi aslında. Bir iki hafta geçti ve yine e, sigortayı attırıyor makine. Evet, şimdi şu düğmenin kapalı olduğundan emin olalım. Fişimizi takalım. Haydi bismillah. Evet, fişi taktık. Ah. Düğmeye basınca sigorta atıyor mu? Oh. İşte böyle. Sinir bozucu bir tamir serüveniyle daha karşınızdayım. Sebep ne olabilir acaba? Bu videoda e, bu konuyu araştıracağız. Sigorta atmasının sebebi olarak açma kapama düğmesini görüyorum. E, neden e, böyle düşünüyorum? E, yapma, e, yapılabilecek en kolay şey çünkü. Yüzeysel kolay e, şey bu düğmeyi değiştirmek olacak çünkü. Evet, düğmeyi alıp geldim. Fiyatı yetmiş beş lira. Evet, bu düğme bu kadar pahalı olmaması lazımdı aslında ama ne derlerse veriyoruz. Yapacak bir şey yok. Üzerindeki kadar da orijinal gözükmüyor. Yani benim düğmem bundan güzel duruyor aslında. İnşallah bu bozuktur. Eğer tutturabilirsek ne ala. Düğmeyi yerine taktım. Ee, nasıl taktım diye soranlar olacaktır illa. Bu arada şu kırık var mıydı bilmiyorum. Uğraşırken şuralardan da kırılmalar oldu. Mavi, kahverengi, siyah ve mor kabloyu fotoğraftaki gibi aynen yerine taktım. Karbonat ve Japon vari bir yapıştırıcı. Makinayı toplamam gerekiyordu. Şimdi bu işe girdim.
Şöyle kırık yerlere döküp şurayı mesela birleştirdim. Şurayı da şöyle yapalım. Böyle yapıyorum. Ondan sonra biraz karbonat alıp döküyorum. Bu şekilde. Şuraya da yapalım. Biraz yapıştırıcı. Yapıştırıcının şimdi yeni aldım yapıştırıcıyı ama biraz yoğun gibi geldi bana yapısı. Daha sulu olması gerekiyordu. Olsun. Benim için daha iyi. Kırık yerlerini bu şekilde toplayacağım. Sigortayı attırıyor diye açma kapama düğmesini değiştirdiğimiz bulaşık makinemizin kader anı safhasına geldik şimdi. Düğmeye basacağız. Fişimizi taktık. Düğmeye Bismillahirrahmanirrahim. Oo, gene patladı. Gene patladı, gene patladı. Bulaşık makinesinin sigortayı attırmasının sebebini araştırmaya devam ediyoruz. Daha önce elektrik e, bu pir, fişten dolayı sigorta atıyordu. Bu fişi değiştirmiştik. Sorun düzelmişti. Aradan çok fazla bir zaman geçmedi. Yine aynı şey oldu. Yani fişte sorun yok. Fişin takıldığı prizde de sorun yok. Ee, düğmeyi de değiştirdik. Aç kapa düğmesini değiştirdik. Orada da bir sorun yok. Mecbur kaldık artık alt kapağı açacağız. Alt kapağı açtım. Şöyle bir göz atalım. Herhangi bir anormallik var mı? Kondansatör sağlam duruyor. Patlama çatlama yok. Parazit filtresi. Evet, bu tip e, sigorta attırma olaylarında E, şu ısıtıcının üzerinde duruluyor. E, ısıtıcının fişlerini çekeceğim. Tekrar fişe taktığımda eğer sigortayı yine attırırsa ısıtıcıdan değil ama sigorta atmazsa e, ısıtıcının fişini çektiğim için bu devre dışı kalınca sigorta atmamış oluyor. O zaman ısıtıcıda bir sorun olduğu kanaatine varacağım. Evet, ısıtıcı rezistansımız üzerine yoğunlaştık. E, fişini çekip e, makineyi çalıştırmayı düşünüyordum. E, onun öncesinde multimetremiz var. Multimetremizle kısa devre ölçümü yapıyoruz. E, burada ısıtıcımızın üzerinde şöyle bir ayrı e, kablo var. Bu toprak. Şunlardan nötrle fazdır. Şimdi kısa devrenin anlamı neydi? E, bu nötrle fazın e, birbirine karışması değil mi? Şimdi şunu şöyle değdirdiğimiz zaman ötüyorsa burada bir sıkıntı var demektir. Şöyle bakalım. Biraz önce değdirdim. Öttü. Heh, ötüyor. Yani yanlış bir şey yapıyor muyum? Başka bir yerlere değiyor mu? Şöyle bir daha yapayım. Şunu çıkarayım. Çık. Heh. Şimdi şu toprağı şöyle ayıralım. Şunu şöyle koyduk. Şunu da şöyle koyduk. Evet. Yani burada bir demek ki kısa devre var. Şöyle. Şimdi fişi çekip <clears throat> e, bunun fişlerini çıkartıp prize taktığımda herhangi bir sıkıntı da çıkmıyorsa o zaman demek ki sorun bundaymış. Fişler çekili, hiçbir yere değmiyor. Evet. Şunu Bismillahirrahmanirrahim. Ayağımızda lastik terliğimiz de var. Hadi. Şimdi elektriğe taktık. Sigorta atmadı. Bir de elektriği Bismillah. Oh! İşte. Nereden geldi bu ses? Nereden geldi? Görebildin mi? Bir şey geldi mi böyle?
Yani sesten veya görüntüden bir şey anlayabildin mi?
Hayır.
Işığı söndürdüm ki e, kıvılcımı görelim diye. Elektriği taktık. Tekrar deniyoruz şimdi. Şarteli de kaldırdık. Yine patlayacak. Çok sinir bozucu bir şey. Ee, şurada kart var. Burada düğme var. Buradan da bir ateş çıkabiliyor. Buradan da çıkıyor. Evet, bismillah. Evet. Buradan kart. Fişe baktık. Kabloya baktık. Isıtıcıya baktık. Rezistansa. Ee, yine sigorta atıyor. Ee, bu arada aklıma şöyle bir şey geldi. Ee, makinenin düğmesine basar basmaz devreye giren şey e, buradaki elemanlardan ne olabilir diye. E, önce bir makine içini boşaltıyor. Şu e, boşaltma pompası arızalıysa bunu bir söküp ondan sonra fişe takacağım. Böyle deneyerek arızanın kaynağını bulmaya çalışacağız. Pompanın fişini söktüm. Evet. Şu toprak faz nötr. Elektriğe takacağım şimdi. Evet. <clears throat> Elektriğe fişi taktım. O kadar sinir bozucu bir şey ki. Çok. <clears throat> Bismillah. Ah, gene patladı. Demek ki pompada da bir şey yok. Bunu denemiş olduk. Evet, bu e, kondansatörü ben değiştirmiştim. Şu kaçak akım rölesini de ben değiştirdim. E, böyle bir şekilde değil de e, böyle krem rengi bir tüp şeklinde, pil şeklindeydi. Ve patır patır patlıyordu. Deforme olmuştu patlamaktan. Yani buralarda bir deformasyon göremediğim için onları şimdilik eliyorum. Düğmeye bastığım anda e, ses özellikle karttan geliyor. Patlama sesi.
Evet, ısıtıcıdan e, ümitlenmiştim. Isıtıcı olmadı, pompa da olmadı. O zaman şimdi karta yoğunlaşacağım. Evet, şimdi ön taraftayız arkadaşlar. Kapağı aç kapa aç kapa o kadar çok deforme oldu ki aslında normalde bu e, kapağın üst paneli bağımsız sökülüyordu. E, ben bunu bu alttaki sacla yapıştırmak zorunda kalınca böyle tek parça sökülüyor. E, şu deterjan haznesini iptal etmiştim. Orası sigortayı attırıyordu. Şuradaki e, buradan bir deterjan sızıyordu. Soketlere değiyordu. Bunu öyle iptal etmiştim. Şuralar zaten kaç sefer tamir gördü. E, buraları biraz dayanıksız mı yapıyorlar acaba? Buralarda kırık. Bakalım e, bu tamirimizde makineye tekrar hayat verebilecek miyiz? Kartı açtığımda gözüme çarpan şey buradaki siyahlık. Normal mi değil mi? Ama e, karttan bir ses geldiği kesin. Pat diye bir anda patlıyor. Evet, bu kartı söküp şuraya bakalım. Şöyle bir bakmak lazım. Neyi nereden söktüğümüze bakalım. Şu şunları şuradan sökeceğiz. Şöyle alalım. Evet. Fena. Kesin kartta bir şeyler var. Kartın da patlamasına sebep olan başka bir şey yoksa eğer, kartı değiştirmeyle sorunu çözer miyiz acaba? Şu an makinenin içinde kart yok. Kapalı bir konumda olsun. Fişi takıp e, test etmek bana bir fikir verecek. Şimdi fişini taktım. Düğmesine bastığımda yine sigorta atarsa o bana bir fikir verecek. Bismillah.
En azından kart içinde yokken sigorta atmadı. Evet, hiçbir şekilde ışık yanmıyor. Arkadaşlar, kart sonunda tamirden geldi. Açıkçası kartın tamir olabileceğine pek inancım kalmamıştı. Çünkü usta beni bayağı bir oyalıyordu. Ee, ne yapmış diye şöyle bir göz gezdirdiğim zaman şurada bir bağlantı yapmış. Benim ee, işaret ettiğim yer burası. Şurada bir bozukluk var demiştim. Ee, artı e, usta her aradığımda işte kartın sıvıya yatırılmış olduğundan bahsediyordu. Daha çıkarmadığını söylüyordu. Ustamız bayağı beni bir oyalamıştı. Ama e, şimdi kartı e, elde ettim. E, cüzi de bir e, para aldı. E, aslında e, iyi oldu çünkü bu kartın yenisini e, alma yoluna da gittim ama yenisini bulamadım. E, yetkili serviste, Arçelik'in servisine sorduğumda, o da başka yerlere sorduğunda bu kartın e, elde edilemeyeceği sonucuna vardık. Yani benzeri aynı e, şekilde bulunabilir ama yani bu seride üretilen bir makineye yine bu seride bir kart gerekiyormuş. Aksi takdirde uyum sağlamıyormuş. E, servis yetkilisinin bana söylediği bu şekilde. Yani e, bir Arçelik firması bana bu eski makinamın kartını temin edemedi. E, kartı tamir de ettiremeseydim eğer e, makinamıza veda etmek zorunda kalacaktık. Şimdi yeniden e, makinamızın bir e, şansı var. Kartı tamir ettik. E, üzerindeki oksitlerden arındırdık. Ustanın e, kartı eline alır almaz ilk söylediği şey kartın su aldığı e, idi. Kart su almış dedi. Bu e, işte bir takım korozyonlar, küfler var. Bunlardan arındıracağız dedi. Ben buraya işaret e, işaret çek, e, yani dikkat çekmiştim. Onu da bu şekilde tamir etmiş. Şimdi makinamıza takacağız. Bu arada e, şu düğmeye de dikkat etmek lazım. E, düğmenin etrafı böyle yağlı, kirli olduğu zaman e, düğme basılı kalabiliyor. Şöyle bastığınız zaman geri gelecek şekilde. Evet, biraz gidiyor geliyor. Evet. Şöyle bakalım. Biraz serbest olması lazım. Basılı kaldığı zaman, buraya da basılı kaldığı zaman sorun çıkartabilir.
Evet, kartımı taktım. Makinayı prize taktım. Şöyle kısa bir program. <sighs> Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bir şeyler oldu. Haydi bismillah. Evet. Evet sevgili takipçilerim, konuyu siz biliyorsunuz. Ee, bu makina yıllardan beri e, arkadaşımız olan, dostumuz olan bu makinayı e, fişini çekip artık e, yenisini almak e, gündeme gelmişken bir kart tamiriyle e, bu sorunu çözmüş olduk. Evet, bu videonun da sonuna gelmiş olalım. Başka bir e, serüvende görüşmek üzere, hoşça kalın.